Semra Behiye geldi mi?
Yok Özge Hanım, henüz gelmedi.
Allah Allah, nerede bu kız ya?
Bırak şimdi kardeşini sormayı da şöyle geç konuşalım. Hadi.
Neveser Hanım, gerçekten beni iğnelemenizi dinleyecek halim yok benim.
Öyle mi? Nasıl bir halin var peki?
Sizin anlayamayacağınız bir halim var.
Halbuki oğlum burada seni anlayabilecek tek kişinin ben olduğumu söyledi.
Niyeymiş o? Yoksa siz de mi sizi terk eden annenizi kocanızın eski karısı öldürdü sanıp sonra da kocanızın öldürdüğünü sandığınız adamı aslında annenizin öldürdüğünü öğrendiniz?
Yok artık daha neler. Tabii ki böyle absürt bir şey yaşamadım. Sadece annemin bizi terk etme olayı hariç tabii ki.
Nasıl yani, siz de mi?
Evet. Annem bizi terk ettiği zaman ben 7, ablam da 14 yaşındaydı.
Anlamadım. Sizin anneniz niye sizi terk etti?
Aynı sebepten.
Nasıl ya? Sizin anneniz de mi şarkıcı olmak için evi terk etti?
Yok, o şarkıcı olmak istemiyordu da. Fransa'ya gidip revü yıldızı olmak istiyordu.
Yok artık, daha neler.
Tabii ki daha neler. Hiç öyle şey olur mu? Yani sen üzüldüğün zaman böyle bir saflık geliyor sana. Dün doktorda da aynı böyle oldun.
En azından bana saflık geliyor, şeytanlık gelmiyor.
Hiç üstüme almıyorum bunu. <laughs> Neyse. Aynı sebepten derken ben temel motivasyondan bahsediyorum. Biz onun istediği hayatı yaşamasına engeldik. Onun için de terk edildik. Ya
Sonra ne oldu? Kocanız eski karısı annenizi öldürdü sanıp sizinle evlenmeye mi çalıştı vicdan azabından?
gerçekten Arat'ın sana acıdığı için evlendiğini mi zannediyorsun? Sen hiç tanımıyor musun kocanı?
Evet, tanımıyorum. Her gün yeni bir Arat'la karşılaşıyorum.
Ay vallahi aklıma gelen her yere baktım ama kız yok ortalarda ya. Bayağı kaşla göz arasında kaybolup gitti.
Nedir bu panikle böyle kız kardeşini aramak?
Ay Neveser Hanım saygılar, pardon böyle pat diye girdim, kusura bakmayın.
Yok, özel bir sebebi yok.
Ya şey oldu ya, teyzemin hayatta olduğunu Behiye'den sakladığı için yıllarca, o yüzden o da çok kızdı ve gitti sinirlenip.
Süreyya abla.
Ay, ne yapayım ya, Neveser etkisi işte. O bir şey sorduğunda cevap vermek zorunda hissediyorum kendimi.
Demek böyle. Demek sen kız kardeşine yıllarca yalan söyledin. Bakayım doğru anlamış mıyım? Demek ki kardeşin de seni çok iyi tanıyamamış. Ha?
Ne alakası var ya? Aynı şey mi?
Çok alakası var. Sen kardeşin üzülmesin diye ona yalan söyledin. Değil mi? Aynı şeyi benim oğlum sana yaptı. Sen üzülmeyesin diye sana yalan söyledi. Ama olay oldu.
Sizin oğlunuz ben üzülmeyeyim diye bana yalan söylemedi. Jale'nin suçunu örtbas etmek için bana yalan söyledi.
Ay öf. Öf gene bu Jale kompleksi, aman ya Rabbim. Oh.
Ne Jale kompleksi ya? Ne diyorsunuz siz? Ya kadın yıllarca benim annemin katili olduğunu sanmış. Kadın felç geçirmiş ya, yıllarca yataklarda yatmış. Ya ölseydi?
Sen zaten yıllarca herkese annenin öldüğünü söylemedin mi? Söyledin. Ne için böyle birdenbire bir anne sevgisi?
Ay siz şaka mısınız ya? Bunun sevgiyle ne alakası var? Annemin cinayetini örtbas eden bir adamla evli olabilirdim ben.
Aa, kimler gelmiş?
Benim oğlum geçerli bir sebebi olmadığı sürece hiçbir cinayeti örtbas edemez.
Oo, kimler gelmiş? Hoş geldiniz. Bence de. Bence de çok haklısınız değil mi Özge? Özge?
Ya cinayeti örtbas etmenin haklı bir sebebi olabilir mi? Senin oğlun...
İşte size, oğlunuz kapıda şu an. Sizin bahsettiğiniz oğul da geldi. Hoş geldi.
Devamını yüzüme söyleyebilirsin.
Senin oğlun benim kalbimi paramparça etti.